Selamünaleyküm hanım kardeşlerim. Bugün karnabahar yapıyoruz. Karnabahar graten beşamel soslu tavuklu. Buraya biraz sıcak kaynar suyumu attığım karnabaharların biraz özünü çıkaracak bir beş dakika kadar haşlayacağım. Burada yeşil biber ve kırmızı biberim var. İkisini iri iri doğradım. Biraz da sıvı yağ, tuz soteliyorum bunu öncelikle. Suyum iyice kaynadı. beş dakika kadar üzerini kapatıyorum. Bu şekilde duracak. Tavuğum biraz sotelendi. Tavuk ekledim. dört yüz beş yüz gram biraz sotelendi. Şimdi domates sosum ve domatesim var. Onları birleştiriyorum. Bunlar da biraz pişecek birlikte. Üzerini kapatayım. Birazcık bu şekilde pişecek. Sonra karnabaharım ve sotelediğim tavuklarımı birleştirip fırına koyacağım. Ondan sonra da üzerine beşamelimi vereceğim. Biraz diriliğini kaybettirdikten sonra haşladığım karnabaharlarımı süzdüm. Sonra bunları getiriyorum. Fırın borcamımı alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı kadar süt katacağım. Alt tabanını yumuşatması açısından. Tadının güzelleşmesi için biraz kekik ekleyeceğim. Bir tutam kekik ekledim, bir tutam da kırmızı toz biber ekliyorum. Önceden sotelediğim tavuğumu geliyorum. Üzerine veriyorum. Tavuklarımı, yani tavuk sotemi yaydırdım. Karnabaharlar alt tabanda süt ve baharatla buluştu. Bunu şimdi yüz seksen derecede önceden ısıttığım fanlı ayardaki fırınıma veriyorum. Beşamel tarifim için iki buçuk yemek kaşığı unumu aldım. Biraz kavuruyorum burada yağsız. Şu kalınlık bir kaşar kestim. Bunu küçük küçük doğrayacağım beşamelimin içine katmak için. Bu büyüklük doğradım kaşarlarımı. Unun burada kokusunu verdi. Biraz esmerleşti. Şimdi buna yağımı, tuzumu ekleyeceğim. Sütünü ekleyeceğim.
Yağ tuzu ekledim. Ocağın üstünden aldım. Sütümü ekliyorum. iki buçuk su bardağı süt. iki buçuk su bardağı süt ekliyorum. Yavaş yavaş. Beşamelin katı kıvam istemeyen hanımlarımız için iki buçuk yemek kaşığına üç su bardağı da katabilirsiniz bu arada. O detayı da vereyim. Ben üç su bardağı yaptım şu an. Biraz katı gözüktü gözüme. Benim elime bir miktar karabiber ekliyorum. Bir tane yumurtamı da kırdım, ekledim. İyice karıştırıyorum. Çok hızlı karıştırıyorum ki yumurtam içinde kesilmesin. Kaşarlarımı da veriyorum. Allah'ım şu beşamelin akışkanlığına bakın. Bakın şu kaşarların sünmesine bakın. Of of, bu ne güzel bir lezzet. Ay. Ay bu çok güzel bir lezzet. Her yemeğe yakışır şu beşamel var ya. Ay bakın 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 izleyenler. Mıhlama gibi sünüyor resmen. Karnabaharımın üzeri hafif kızardı. Tavuklarımın üzeri hafif kızardı. Biberlerimin, domateslerimin üzeri hafif kızardı. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine beşamelimi veriyorum. Beşamelimi üzerine verdim. Fırına tekrar sürdüm.